Yönetim reformu çerçevesinde. Ama Tataristan birçok ülkede dış ekonomik temsilciliği var. Kendi temsilciliği var. Direkt ekonomik ilişkiler kuruyor başka ülkelerle. Anayasal hakkı.
Putin döneminde bayağı bir sınırlandı.
Bayağı.
Yani ben hatırlıyorum 90'lar sonu filan, yani Tataristan'ın o ticaret temsilcilikleri çok hem personel açısından da fazlaydı ve bir anda mesela bir bağımsızlık olsa 5 tane ülkede vardı. Yani Türkiye bunun içinde bir anda bir büyükelçilik olabilirdi.
Evet.
Ama Putin gelince o şeyler daha bir Tatneft diye bir firma var.
Hazırdı.
Onun temsilciliği olarak değişti. Yani o baskılar zaten mesela Başkırtistan da yine onun gibi benzer bir ülke. Küçük. Onun mesela petrol firmasını şey yaptılar. Yereldeki elitin elinden aldılar Başneft'i. Bu şekilde mesela zayıflatıyor ekonomik gücünü de. Evet, başka sorusu olan var mı? Yorum yapmak isteyen buyurun.
Hocam merhaba. Ben bu Türkiye'nin Kuzey Kafkas halklarıyla arasındaki ilişkiyle alakalı bir soru soracağım size de. Şimdi özellikle bu Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra Şevardnadze'nin devrilip Saakaşvili'nin getirilmesiyle Gürcistan Amerika'nın bir müttefiği oldu bölgedeki önemli. Türkiye'nin de o dönemlerden beri hala müttefiği olduğunu düşünürsek bu Kafkas halklarıyla alakalı belirli bir tutum içerisinde, yani ilişkilerini çok fazla geliştiremedi ama günümüzdeki politikaya baktığımızda dış politika, yani Rusya ile biraz yakınlaşma bağlamında bu ilişki böyle devam ederse sizce Türkiye'nin bölgedeki özellikle Abhazya olsun, Güney Osetya olsun ilişkileri gelişebilir mi veya ne kadar gelişir? Ve Türkiye Rusya ile beraber eğer bölgedeki bu halklara destek verirse bölgedeki dengelerde bir değişim olur mu?
Türkiye Abhazya ve Güney Osetya ile ilgili tam net bir politika içerisinde değildi. Özellikle Abhazya ile ilgili onu ben kısmen haklı buluyorum. Kısmen. Şöyle ki yani Abhazya direkt dünyaya çıkışı olabilecek. Yani mesela Çeçenistan niye yaklaşık olarak bağımsızlığını kazanmıştı? Rusya ile imzaladığı anlaşmayla.
Evet, 90.
Yani Yandarbiyev'in imzalamıştı.
Yanlar evet, zaten
Zelimhan Yandarbiyev'le Yeltsin. O <clears throat> yaklaşık olarak Dudayev'den sonraydı.
Cevher ölmüştü.
Yani neredeyse iki devlet arasında anlaşma gibiydi ama ne dünyaya çıkış yeri yok.
Evet, kapalı.
Çünkü Rusya'nın içinde. Onun için şansı yoktu. Abhazya hem tarihsel olarak yani Gürcistan'a katılırken ayrı bir yapıydı. Yani tam Gürcistan'ın bir parçası değildi. Ben normalde toprak bütünlüklerini savunan bir insanım, onu söyleyeyim. Yani ülkeler Birleşmiş Milletler kurulduktan sonraki sınırlar kalsın. Çünkü herkes mutlaka devlet kurmaya çalışırsa bunun sınırı yok. Gidecek. Ve herkesin tek amacı devlet kurmak olmamalı. Yani sürekli savaşalım, devlet kuralım, o alsın sonra biz gidip alalım. Yani daha insanlık namına bir şeyler üretelim, bilim anlamında tıp, bilmem, yani daha faydalı bir şey üretelim de olmalı.
Ama Abhazya için böyle bir şans belki olabilirdi. Şu an hani 4 tane ülke tanımıştı, sonra biri vazgeçti falan, o Pasifik'tekiler, yani onları bile haritada bulamıyoruz. Hani Rusya ve Latin Amerika'daki birkaç tanesi tamam ama Pasifik'tekiler biri dedi ki biz yanlışlıkla tanıdık aslında biz tanımadık falan. Ve haklı, çünkü ben haritada bulamıyorum onu. Yani onların haberi yoktu nereyi tanıdıklarına ilişkin. Birisi söylemiş yeni bir devlet var tanıyalım. O da tanımıştır muhtemelen. Ama Türkiye biliyorsunuz Abhaz diasporası vesilesiyle Abhazya ile bir sivil ilişki kuruyor. Hatta sürekli bir kriz çıkardı. Türk gemileri Gürcistan'dan izin almadan Abhazya'ya gidiyor, Gürcistan yakalıyor, sonra Türkiye istiyor filan. Yani bu biraz normaldi. Ama eğer Abhazya'nın bağımsızlığı bir gün kaçınılmaz olacaksa o ilişkinin olması da sağlıklıydı. Hani Gürcistan toprak bütünlüğünü tam ihlal etmesin, resmi söylem Gürcistan toprak bütünlüğünü tam destek. Hani birileri de gitsin gelsin bir şey olsun. Bu niye doğruydu diyorum. Çünkü karşımızdaki ülke müttefikliğin tam hakkını veren ülke değil. Gürcistan'ın etnik sorunların çözümünden sorumlu bakan vardı. Sonra bakanlığın ismi değişti. Reentegrasyon Bakanlığı oldu. Georgi Haindrava. Haindrava Ankara'ya gelmişti. İşte dışişlerinin yetkilileri, bir de bazı araştırma merkezlerinin başkanlarını davet etmişlerdi. Bizde de başkan yoktu. Başkan vekili olarak ben gittim. Şimdi Acaristan'ın statüsünü değiştirmeye çalışıyor Gürcistan.
Batum'un.
Acaristan'ın statüsü de yani Türkiye'de taraf ona. Değiştiremez. Ben soru sordum. Dedim yani hani Gürcistan Türkiye ile müttefik, Azerbaycan işte kardeş filan. Acaristan statüsünü değiştiriyorsunuz ama uluslararası hukuk buna izin vermiyor. Hani Türkiye'ye de soruyor musunuz filan. Yok dedi, ne soracağız? Yanında da Dışişleri Bakanlığı Orta Asya, Kafkasya Daire Başkan Yardımcısı.
Türkiye'nin.
Türkiye. Diyor ki ne soracağız biz? Canımız ne isterse onu yaparız. Yani işte şu Türkiye'de dedi zaten büyük bir Gürcistan'dakinden daha fazla Gürcü var. Bu kelimeyi kullandı orada. Dedi ki Türkiye'de Gürcistan'dakinden daha fazla Gürcü var. Yani onlarla ilgili de düşüncelerimiz var. Ama Türkiye Gürcistan'daki Ahıskallar için bile mücadeleyi yarım verdi. Hiç vermedi diyemem. Hakla yani Türkiye Cumhuriyeti gerçekten zor. Yani Türkiye'yi eleştirmek için söylemiyorum. Yani İşte mazlum kardeş ve akraba topluluklar. Mazlum olmayanı yok. Azerbaycan için de söylüyorum. Hepsi mazlum. Yani Türkiye hepsine bakacak. Bakamıyor, yetiştiremiyor, kendi sıkıntılarını halledemiyor. Yani bu çerçevede eleştirmiyorum Türkiye'yi. Kendi başarısı adına söylüyorum. Yani orada o Ahıska Türklerin hepsi dönsün. Azerbaycan Türkleri daha iyi entegre olsun, Gürcistan'da daha iyi konumda olsun. Azerbaycan statüsünün değiştirmesine izin verme. Niye? Gürcistan zaten sıkışmış. O zaman daha şey değildi yani Rusya ile daha 2008 Ağustos olayları olmamıştı.
Hmm.
Onun öncesiydi ama zaten gerginler Rusya ile. Sıkışmışlar. Türkiye ve Azerbaycan üzerinden dünya açılıyor. Biz Gürcistan bölünsün demiyoruz. Kalsın işte sorunlar çözülsün ama Gürcistan da bunun hakkını versin. Daha sonra ben bir gazetede yazmıştım onu Türkiye'de. Ulusal bir gazetede. Yani sanki ABD Dışişleri Bakanı konuşuyor dedim yani. Şuna alışmıştık yani ABD Dışişleri Bakanı Türkiye'de böyle rahat meydan okurcasına konuşabilir. Onu aşmaya çalışıyor Türkiye. Yani abisinin Dışişleri Bakanı gibi konuşuyor. Yani abi ülkenin. Yani sen Gürcistan, yani küçük görmek için söylemiyorum. Bir ülke coğrafi olarak küçük olabilir, nüfusu daha az olabilir, gücü daha az olabilir ama gelip büyük ülkede meydan okuyamaz. Ve meydan okuduğu zaman yanından birisinin ona cevap vermesi lazım. Belki yanlış anlama oldu, öyle ifade etmek istemediniz falan <laughs> demesi lazım. Ama diyor ki biz kimseye dikkate almayız. İstediğimizi yaparız. İstediğini yapınca ne oldu? Rusya geldi, haddini bildirdi. Yani olmasın. Kimse kimseye haddini bildirmesin. Yani Türkiye'nin politikası sınırlı ölçüde doğru, oradaki o diğer bölgelerle ilgili. Ama Gürcistan'la ilgili genel olarak çok iyi değil bence. Türkiye daha fazla masraf ederek daha az şey elde ediyor ya. Türkiye Bagram Havaalanı'nı yanılmıyorsam Türkiye tamamen modernize ediyor.
Hmm. Evet, 3 milyon dolar.
Askeri havaalanını tamamen Türkiye modernize ediyor. Gürcüler ABD'ye sempati duyuyor. Yani ABD yaptı diyorlar. Türkiye yapmış. Yani Türk vatandaşın cebinden çıkan para oradaki modernizasyon için harcanmış. Ama Gürcistan ABD'ye sempatisi. Yani 2008'de ABD gelip onlar için savaşsaydı diyecektim ki tamam. Türkiye sonuçta bir askeri havaalanını modernize etmiş. Daha fazla ne yapmış? Ama onu da yapmadı ABD. Yani ABD Türkiye'nin yaptığından fazla bir şey yapmamış Gürcistan'da. O gerçekleştirilen projeler itibariyle söylüyorum. Yani kağıt üzerinde sanki ABD 200 milyon dolar harcamış gibi gözükebilir ama ABD'nin harcadığı o 200 milyon dolar şöyle. ABD'den bir uzman gelip orada eğitim vermiş, ona maaş ödemişler.
Hmm.
Yani ayırdığı paranın önemli bir kısmını kendi vatandaşına maaş olarak, teknik hizmetin karşılığı olarak ödemiş.
Vatandaşına
Türkiye orada bir şey modernize etmiş. Onun tam karşılığı yok Gürcü kamuoyunda. Ha şöyle bir şey var. Diyorlar ki Gürcüler Yani genel söylüyorum, sadece Türkiye Türkleri için değil, Azerbaycan, Türkiye Türkleri, işte bunlardan daha çekiniyor, daha ihtiyat ediyor. Yani bunlar güçlenirse bizi ortadan kaldırırlar. Yani bu taraftan Azerbaycan, o taraftan Türkiye. Yani onun için Gürcü yönetimler kamuoyunda Azerbaycan'a ve Türkiye'ye büyük sempati oluşmasına izin vermiyorlar. Gürcü yönetimlerinin de böyle bir şey. Bu kadar.
Evet. Buyurun.
Hocam öncelikle teşekkürler. Ben biraz geleceğe dair bir soru soracaktım. Şimdi yani günümüzde işte Şangay Beşlisi tartışmaları var. Türkiye ile Rusya'nın yakınlaştığını görüyoruz. Peki Türkiye Kafkasya siyasetini sizce hani Rusya aracılığıyla ya da Azerbaycan aracılığıyla mı yürütmeli yoksa özerk yani kendi başına hareket ederse daha başarılı olabilir mi?
Türkiye mutlaka kendi başına hareket etmeli. Tabii ki Azerbaycan'la Gürcistan'la geliştirdiği üçlü ittifak var ve Azerbaycan doğal müttefiki Türkiye'nin. Orta Asya'da güçlü olursa yine Kafkasya'da güçlü olacak. Dünyada da güçlü olacak. Ama politikasını kendisi belirlemeli ve bağımsızca yürütmeli. Hiçbir üçüncü ülkenin aracılığıyla Kafkasya'ya girmemeli. Hele bu Rusya hiç olamaz. Türkiye eğer NATO'dan çıkıp Şanghay İşbirliği Örgütü'ne girerse, hani bu fantazi gibi, Türkiye gücünü kaybeder. Türkiye Şanghay İşbirliği Örgütü'nde Rusya ya da Çin olamaz. Belki Kazakistan'dan biraz, yani Kazakistan gibi bir ülke olarak algılanır. İki tane nükleer güç ve kendilerini küresel güç olarak gören ülkeler örgüt kurmuşlar. Türkiye'yi orada kendilerine muhtaç ülke olarak değerlendirecekler. Yani kendilerine güç katan ülke olarak değil. Hani Batı bunları dışladı, gidecek yeri yoktu, bize geldi diye. NATO'nun bir üyesi olarak Şanghay'la diyalog geliştirsin. Daha güçlü olur. Yani ben Sayın Davutoğlu hocamızın birçok yaklaşımını eleştiren birisiydim, onu söyleyeyim. Ama şunu çok önemli görüyordum. Hani Orta Asya'da güçlü olursak Avrupa'da güçlü oluruz. Avrupa'da güçlü olursak Orta, hani şu yay benzetmesi vardı ya.
Evet, meselesi. Evet. Ne kadar uzak.
Evet, ne kadar iyi tartarsak, yani Ermenistan'la ilişkiler konusunda ben şey demiştim, biraz fazla tarttılar, o şey kırıldı demiştim.
Hmm.
<laughs> Ama yani o önemli bir şey. Türkiye hani köprü değiliz, merkez ülkesiyiz yaklaşımı doğru bir yaklaşım.
Evet.
Yani Orta Asya, Kafkas, Balkanlar filan bu çevresi önemli. Ama bunların her birinde güçlü olduğu zaman diğerinde güçlü olacak. Tabii ki diyelim ki Sıfır sorun anlayışı diye bir şey olamaz. O eleştirdiğim bir şeydi. Yani öyle de olamaz. İşte Balkanların da hepsiyle iyi olalım, Orta Asya'nın da hepsiyle iyi olalım, Orta Doğu'nun da hepsiyle. Bu mümkün değil. Çünkü bunların kendi aralarında çatışan çıkarları var. Mesela Azerbaycan'da da var, Türkiye'de de var, bazı diğer ülkelerde de. Diyor ki Rusya ile stratejik müttefikiz. Sonra diyor ABD ile stratejik müttefikiz. Sonra yani birbiriyle çatışan ülkelerle nasıl stratejik müttefik olursun? Yani stratejik müttefiklik kavramının içi bu kadar boşaltılamaz. Stratejik müttefiki olması lazım. Diğerleriyle de ilişkiler olur. Yani diyelim Kafkasya'da Azerbaycan, Orta Asya'da Kazakistan ve Özbekistan veya mümkünse hepsi. Balkanlarda Bosna Hersek, olabiliyorsa Hırvatistan veya Sırbistan. Biriyle sağlam bir diyalog, hiç kopmayacak bir diyalog. Diğerleriyle de ilişkileri geliştirmeye çalışmak. Ama hepsiyle iyi olmaya çalışırsa hepsini kaybedebilirdi.
Evet, başka yoksa ben soracağım.
Teşekkür.
Ben son bir sorumu sormak istiyorum da yani saat 6, 5'i 10 geçiyor.
Saat kaç oldu? 5-10.
Yani çok kısa bir şey olacak. 3 günlük Nisan ayında yaşanan bir savaş mı diyeyim, gerilim mi diyeyim, işte muharebe mi, onu nasıl küçük bir işte bir savaş yaşandı Dağlık Karabağ sorunu çerçevesinde.
Küçük bir savaş oldu aslında. Evet.
Onun akabinde gelen bir şey oldu, açıklama oldu. Geçen Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın verdiği bir mülakatı okudum. Yani biz Dağlık Karabağ özerk cumhuriyet statüsü de verebiliriz açıklaması verdi. Yani o savaşla bu açıklama arasında bir şey var mı? O savaş ne yaşandı? Ne yeni bir 3 gün 5 günlük savaş yaşanabilir mi bölgede? Yani son hani bölgeden geldiğimiz için oradaki hava nasıl? Yani onu öğrenmek istiyorum.
Şimdi Azerbaycan savaşın ilk aşamasıyla kıyasladığımız zaman kendisini daha güçlü hissediyor. İşte bu çok Azerbaycan'a yönelik ciddi bir eleştiri. İşte siz daha büyüksünüz, neden kaybettiniz daha küçük Ermenistan karşısında? Ama dünyada bunu ben fırsat buldukça söylüyorum, yine tekrarlayacağım. Dünyada ikinci bir savaş yok bu savaş gibi. Rusya, ABD ve İran aynı tarafı desteklemiş. Yani ikinci böyle bir çatışma yok. Rusya'nın, İran'ın ve ABD'nin aynı tarafı desteklediği ikinci bir sorun yok. Tek sorun Karabağ sorunu. Onun ve iç dinamikler açısından da Azerbaycan Karabağ sorunu başladığından savaş duruncaya kadar işte Kamran Bağırov döneminde ilk temeller atıldı.
Hı hı.
Vezirov, Mütellibov, Elçi Bey, Ali Haydarliyev 5, 2 tane de Cumhurbaşkanı vekili 7.
Elçi Bey. Evet.
Ermenistan'da bir tane vardı, ikinci geldi. Tüm savaş boyunca o ikinci devam etti. Levon Ter-Petrosyan.
91 ile 98 arasında, işte 95'te ateşkes imzalandı. Yani hem iç istikrarsızlık hem dış koşullar savaşı kaybetmesine neden oldu Azerbaycan. Ama şimdi Azerbaycan iç istikrarını sağlamış bazı sıkıntılara rağmen. İç istikrarı var. Küresel şartlarla ilgili olarak da enerji politikası dolayısıyla daha iyi pozisyona gelmiş. Kendisini daha güçlü hissediyordu. Ermenistan bence yani bu süreci kendi aleyhine görüyor. Azerbaycan askeri açıdan güçleniyor, ekonomik açıdan, diplomatik açıdan. Ermenistan'ın düşüncesi buydu. Gürcistan Osetya'ya müdahale ettiği zaman Rusya geldi ya. Azerbaycan'ı tahrik edeyim Hankent'ine kadar Stepanakert yazmış. Buraya kadar gelsin ve Rusya müdahale olmak zorunda kalsın. Hani Azerbaycan güçleniyor ya, bu dursun Rusya'nın müdahalesiyle. Rusya bitirici bir darbe indirsin Azerbaycan'a. Onu bekliyordu. Azerbaycan da buraya yönelmedi. Buradan biraz toprakları kurtardı ve buradan biraz toprakları kurtardı. Rusya ya dur deyince Rusya dedi ki tamamını terk et. Şimdi bu resmi olarak söylemiyor ama Rusya dedi ki ne kadar kurtarmışsan hepsini terk et. Azerbaycan dedi ki hepsini terk edemem çünkü şehitler var, kamuoyu her gün gösteri Azerbaycan'da. Kurtardığının bir kısmını terk etti. Ve yani terk etmek üzere kurtarmıştı orayı zaten. Rusya baskı yapınca hani Türkiye Kıbrıs'ta kurtardığının bir kısmını terk etmişti. Yani Azerbaycan onu yaptı ama şunu gösterdi. Yani bu sorun çözülmezse hani Rusya'nın müdahale, yarın öbür gün Rusya Ukrayna krizi dolayısıyla veya belki Çin'le kriz çıkacak, bilmiyoruz. Rusya'nın kafası daha çok başka yerlere yöneldiği zaman bir hamle yapabilirim. Onu askeri açıdan ispatladı. Bir yıldırım saldırısıyla toprakların bir kısmını kurtardı. Rusya açık müdahale etmedi. Onu da Ermenistan'a gösterdiler. Dediler ki bak Rusya açıkça seni savunamadı. Ama biliyoruz ki yani dolaylı savunmuş. Ve şunu dedi, işte bir de Cumhurbaşkanı'nın son açıklaması. O olmasın. Dünyada şu ana kadar mevcut olan en yüksek özerkliği verelim. Zaten Ermenistan devleti burada var. Burada da özerk. Kendi haklarınızı falan koruyun. Ekonomik Avrupa Birliği'nin de bir düşüncesi var. Avrupa Birliği gibi yani karşılıklı ekonomik yardımlaşma, bölgesel projeler falan. Yani burada bir işbirliği olanağı var. Alternatifi de daha yıkıcı bir savaş.
Evet.
Bunu ortaya koymuş oldu.
Evet.
Hocam şu an bir kısmı Karabağ'a mı iniyor? Şu an bir kısmı Azerbaycan aldı mı hocam?
Şöyle şu haritada daha net.
Şu bölge tamamen işgal altında. Eski Dağlık Karabağ özerk bölgesi ve çevresi Ermenistan işgali altında. Azerbaycan şuradan bir kısmı kurtardı ve buradan bir kısmı kurtardı son saldırısında. Azerbaycan için en stratejik öncelikli burası. İran sınırını çözmek istiyor.
Bir de Hocalı'da havaalanı var. Orayı Ermenistan kullanmaya çalışıyordu. Azerbaycan izin vermedi. O da Azerbaycan'ın stratejik son dönemdeki kazanımlarından birisi. Ermenistan ısrarla ben o havaalanını kullanacağım dedi. Azerbaycan kullandırtmam dedi ve kullandırtmadı.
Evet.
Ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Geldiniz. Evet arkadaşlar, bir sonraki küresel tartışmada buluşmak üzere programı kapatıyorum.
Ben sana vereyim bunu. Sen bana mesaj at.
Siz kendi çəkdiklərinizi
Evet, sizi yorduk ya. Tamam.
öz çəkdiklərinizi mən xahiş edirəm.
Tamam. Sen çekebildin mi? Tamam.
Bitiriyorum hocam kaydı.
Efendim?
Bitiriyorum kaydı. Yok değil mi?
Tamam.
Tamam.
Teşekkür.